Yeni nakışlı mevlüt örtülerimi size hızlı hızlı göstereyim. Bakın mavisi, pembesi, bunlar yelpaze modeller. Gördüğünüz gibi canlı canlı gerçek rengini, gerçek halini görüyorsunuz. Tamamı el işçiliği bunların. Bakın bu da koyu pembesi. Gerçekten çok güzel. Hava kapalı olduğu halde şunların güzelliğine, ışıltısına lütfen dikkat edin. Bakın bu da somon rengi. Bu üç kenar iğne oyası yapılmıştır. Bakın şu mor da üç kenar iğne oyası yapılmıştır. Şuradan size diğerlerini de hızlıca göstereyim. Şu morun üstüne ütülerken su aktı. Başka bir şey değil, merak etmeyin. Bu siyahı çok güzel. Bakın beyaz üzerine moru. Siyah kumaşları özellikle istemiştiniz. Hazırladık. Bakın. Dünyanın her yerine kargomuz var biliyorsunuz. Ben Melek, İstanbul'un ceyizi farkıyla sizlere muhteşem ürünler hazırlamaya devam ediyoruz. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. İşte muhteşem modellerimiz, tamamı el işçiliğidir ürünlerimizin.